Burayı ben livar olarak kullanacağım. Tıpası açık. Şu an sürekli suyu devir daim ediyor. Evet. Bu sefer farklı bir balık aldık. Tral olabilir. Şey değil, balon değil bu. Tral olabilir bu. Yok artık, bu ne abi? Trofe bir lokum geldi. Uf. Size bir şey diyeyim mi? Ben böyle bir lokum görmedim. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Yani inşallah anlaşılıyordur arkadaşlar. Benim elim yani şurada bir karış, bir buçuk karış kadar var. Babanız geliyor, çekilin. Sığdırabileceğiz mi seni bilmiyorum ama.